Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Arda'ya.
Arda'ya kışkırtma yapıyoruz.
Evet. E tamam da ben gözümde gördüğüme mi inanayım, sana mı inanayım?
Kanka bu kız kim ki güveniyorsun bu kadar? Ya lan ne yemeği?
Lan bir de yemeğe gidelim mi diyorsun? Sen kimin manitasını yemeğe götürüyorsun oğlum?
Lan yazmadım öyle bir şey. Vallahi billahi yazmadım.
Adam mısın sen?
Lan yapmadım diyorum ya.
Lan adam değilsin sen. Lan yapmışsın oğlum.
Yapmadım diyorum. Lan yapmadım diyorum. Ya ya
Lan lan oğlum nasıl yapmadın? Bak dua et ki çocuklar var. Yoksa farklı bir şey olurdu da neyse. Ben şey yapmıyorum.
benim yazmadığım ortaya çıkar. Bu sefer özür dilersin.
He.
Bu sefer ben senin yüzüne bakmam, haberin olsun.
Ya kardeşim. Birazdan evimize gelecekler. Biz de düşündük. Onlarla şimdi normalde video çekeceğiz ama çekeceğimiz videolar belli değil. O da belli olduğunu sanıyor. Mucizeyle karar verdik. Kışkırtma.
Ne kışkırtması yapalım?
Vallahi o bende. Arkadaşlar Arda'ya psikolojik kışkırtma yapacağız.
E, nefret ettiği şeyleri mi yapacağız?
Hayır. Şöyle ki şimdi Arda'ya yanımıza çağıracağız. Videoya başlamadan önce diyeceğim ki Arda, şimdi videoya olmazsa hazırlanalım.
Evet evet hazırlanak biz.
Başlayalım. Ama ondan önce şey, seninle işte bir konuyu konuşmamız gerekiyor. Orada bana yardımcı olman lazım, tamam mı?
Ben mi?
Evet.
Neden?
Aslında biraz mucize de şaşıracak.
Yalan.
Hayır var.
Yok!
Hayır var.
Yok! Ya neden kulaklarımı kapattın?
Evet.
Neden?
Sonra çekeceğimiz yerleri göstereyim, gel. Mucize sen burada biraz dolaş. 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 Mucize sen burada... Şimdi onun duymaması gerekiyor ki sözde Arda benim sevgilime yazmış. Devamında onu buraya çağıracağım. Suç odamız burada hazır. Diyeceğim ki Arda, Arda sen benim sevgilime niye yavşadın? O da şimdi bilmiyor. Ve hani aşırı samimi de değil aramız. O yüzden bakalım neler olacak. Ben iyi oynayacağım. Oyunculukta abinize güvenin. Bu arada onların kanalında burada bir yerde çıkmıştır. Abone olmayı unutmayın. Fena geri dönüyoruz. Kimlerle video çekerim, kimlere başka ne kışkırtmalar yazın, yoruma yazmayı unutmayın. Kesinlikle şu abone olma tuşumuza basın. Abinizin de Instagram hesabı şurada çıktı. Onu takip edin. Takip eden on beş kişiye hediye alacağım. Söz. Hadi ilerleyelim, başlayalım.
Ne oldu?
Demin bana mesaj yazdı. Kanka kapı burası mıydı diye derken geldi. Arda'yım. Açmasam mı acaba ya? Abi şu yakışıklığı keser misiniz?
Kanka biz geldik, kapıyı açsana.
Dikkat et çocuk hep bacaka. Anne sen beni bekleme, ben bu gece.
Nasıl yapmadın lan? O zaman kışkırtma başlasın. Şimdi kamerayı kuracağız. İkinci kamera vlog kamerası da sanki bugün vlog çekiyormuşuz gibi göstereceğim. O anlamasın diye öyle yapacağız. Şimdi kamerayı aktifleştiriyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi kamerayı Efe oraya kuralım. Şuraya araya koyacağız. Bu ne yapıyor? Şura, şurayı. Bundan iki tane var. Birinci kamerayı şuraya kuruyorum. Şu arada zaten görmez büyük ihtimalle. Şöyle arkasına. Tam şu köşeye, köşeye, köşeye kur. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi.
Ben de iyiyim, sağ ol.
Bu arada siz ne yapıyorsunuz?
Geldik, oturacağız şimdi.
Oturun oturun siz oynayın.
Ayakkabım sıkıştı. Ne?
Niye gülüyorsun?
<laughs> Ya mucize demin yere düştü, bana gülüyorum ya.
Hala yerdesin bakıyorum.
De, de, deprem mi oluyor?
Ya öyle değil gerizekalı, öyle değil. Ya, <laughs> ya oğlum travmalarımla oynama.
<laughs> Ya oğlum ne gülmüştüm videonuza ya. Dünyanın en iyi videosu olabilir mi?
Olabilir.
Bütün kudret benim elimin altındadır.
Ne videosu çekeceğiz bugün?
En son ne zaman yalan söylediniz?
Daha bir dakika olmadı, daha sana yalan söylüyor.
Kısa video. Tamam.
Hı.
Birkaç tane akım çekelim. Bayağı çekelim.
Çekelim.
Hayır kısa değil abi.
Uzun mu çekelim?
Hı? Biliyor musun çantanı? Bakalım mı sen?
Ç- çantamda ne var videosu? Nasıl, çekilir mi?
Çekilir.
Güzel.
İkisi çeksin.
Şimdi video olmazsa hazırlanalım.
Evet evet hazırlanak biz.
Başlayalım. Ama ondan önce şey. Ondan önce sen de biraz içeride oturalım, konuşalım. Bir konu konuşmamız lazım.
Konuşalım.
Bunlar eğlensin, oynasın burada, tamam mı?
Ben de mi?
Siz burada oynayın.
İkimiz mi?
Evet, siz oynayın, tamam mı?
Tamam. Tamam. Biz bir şey alacaktık zaten.
Siz burada oynayın, bir şey yapın. Fark etmez.
Geliyoruz biz.
Gel. Ne gel?
At ya onların sesi gelmesin.
Oğlum sesi gelmesin. Çünkü bir tık sessiz olması lazım.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyidir, sen ne yapıyorsun? Senin nasıl gidiyor hayat?
İyi ya, fena değil. Ne konuşacaksın?
Direkt konuya mı gireyim?
Ne, ne konuşacağız ki?
Valla şimdi şöyle dur, şu kapıyı yani yapayım da tam. Şimdi geçen Instagram'a girdim.
Hı.
Bir şey gördüm.
Ne gördün oğlum? Niye bu kadar ciddisin oğlum?
Nasıl anlatayım bilmiyorum ki.
Ne, neyle ilgili?
<clears throat>
Konu ne?
Valla seninle ilgili. Seninle konuştuğuma göre seninle ilgili Arda.
Benle ilgili.
Şöyle son zamanlarda hiç ilişkin falan oldu mu senin?
İlişki mi?
Aynen.
Yo, niye?
Benim oldu mu?
Bilmem, oldu mu?
Sence?
Oldu herhalde. Oldu mu?
Kim olduğunu biliyor musun?
Yok.
Emin misin?
Bilmiyorum oğlum, nereden bileceğim?
Yanlış yaptın.
Anlaşmayı bozdun.
Ne yaptım lan? <laughs>
Harbi yanlış yaptın.
Ne yaptım oğlum?
Ha, en yapılmayacak adama yaptın.
Ne yaptım lan? Ne yaptım? Söyle ben de bileyim.
Kanka söylesene.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Lan ne yaptım ne yaptım söyle bileyim. Yanlış anlaşılma vardır belki, söyle.
Valla ben göreceğimi gördüm.
Lan ne gördün söylesene bana.
Mesajı gördüm oğlum, neyi göreceğim?
Ne yapmışım, kıza mı yazmışım?
Yazmışsın. Ama hangi kıza?
Kaç tane sevgilin var?
Bir tane.
Hangi kıza niye diyorsun o zaman?
İşte benimkine yazmışsın. Dün baktım.
Adı ne ki? <coughs> Kim oğlum senin sevgilin?
Yazmışsın oğlum.
<coughs> Ne lan? Falan kimse bir şey.
Bana söyledi. Dedi ki böyle böyle. Senin dostun bana yazdı. Ben dedim ki hangi dostum? Sonra girdim baktım. Dedi ki Arda. Dedim bizim Arda. Ya dedim oğlum git işine Allah aşkına ben de.
Oğlum yok mu? Kimseye bir şey yazmadım ben.
Ya vallahi dedim ben de taşak mı geçiyorsun böyle konuştum konuştum.
Oğlum fan hesabı falan olmasın?
Vallahi ben Arda'yım yedek diye biri gördüm orada.
Yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
Oğlum TikTok'tan bir de.
Evet.
Oğlum konuşmadım kimseyle ben. TikTok'tan kimseyle konuşmuyorum ki.
Ya konuşmuşsun. Yani konuşacak benimkini mi buldun?
Lan konuşmadım konuşmadım.
Oğlum konuşmuştun, kendi gösterdi bana.
Tamam bana da göster ben de göreyim.
Nasıl yaptın ya?
Lan yapmadım yazmadım kimseye oğlum, deli misin sen? Niye yazayım? Ki bilmiyordum, yazmış olsam bile bilmiyordum.
Tamam da kendi gözümle görüyorum.
Tamam ben yazmadım diyorum.
Bak yazmış olsam diyorum.
Yazmadım kimseye. Ha yazsam bile
Evet.
a, hatırlarım yani herhalde değil mi? Yazmadım.
Tamam ben sana şimdi şöyle diyeyim. Selam. Bak açıyorum mesela şimdi. Tamam. Burada. Bak.
Bakayım.
Kim bu, kimin hesabı?
Oğlum ben yazmadım ki bunları.
E senin hesabın bu.
Tamam da ben yazmadım ki.
E tamam da sen yazmışsın.
Oğlum ben yazmadım bunları. Vallahi ben yazmadım.
Oğlum tamam kız S S'ini göndermiş.
Lan yemin ederim ben yazmadım.
E tamam da ben gözümde gördüğüme mi inanayım, sana mı inanayım?
Kanka bu kız kim ki güveniyorsun bu kadar?
Kardeşim ciddi ilişkim diyorum.
Tam ciddi ilişkin de kanka ben yazmadım diyorum bunları. Belli ki bir mo- montaj bir şey var yani bunda.
Tamam da S S atmış.
Ben böyle bir şey yazmadım.
Ha kimse montaj yapmadı, senin mesajın mı montaj?
Kanka ben de hiçbir kızı bulmadım. Senin sevgilini mi buldum ana?
Ben ne bileyim oğlum, senin sıkıntın o. Ben mi dedim sana benimkini bul diye?
Allah. Lan der.
Lan yok yani insanda hani bir anladın mı hani bu nasıl bir hareket ya?
Lan yazmadım yazmadım.
Oğlum yazmışsın. Bu ne? Kim yazmış?
Ya ne bileyim kim yazdığını. Başka hesaptır ben yaz.
Lan bir de yemeğe gidelim mi diyorsun?
Lan ne yemeği?
Sen kimin manitasını yemeğe götürüyorsun oğlum?
Lan yazmadım öyle bir şey. Vallahi billahi yazmadım ya.
Ya s- git şuradan ya.
Oğlum yazmadım diyorum.
Abi?
Ne oldu? Abicim özel konuşuyoruz ya.
Özel mi?
Tabii.
Hmm, Hmm, biliyor musun? Abi özel konuşuyorsunuz da birazdan bizi çağırıyordunuz, unuttunuz mu yoksa?
Ya videoya başlamadık ki.
Yok, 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 yok.
Bir yanlışlık var.
Yok, birazdan sizi çağıracağım demiştin ama şimdi dediğimi yapmıyorsun.
Tam, tam biraz içeri gider misin? Bir şey anlatayım abiye, tamam mı? Nasıl yaptın? Oğlum niye yapıyorsun, niye?
Oğlum yapmadım yapmadım.
Lan yapmışsın. Ben mağara adamı mıyım? Oradan bakınca gavat birine mi benziyorum?
Kanka ne olursan ol ben yapmadım diyorum.
Oğlum yapamazsın.
Yapmadım zaten ya.
Lan yapmışsın. Adam mısın sen?
Lan yapmadım diyorum ya.
Lan adam değilsin sen. Lan yapmışsın oğlum.
Yapmadım diyorum. Lan yapmadım diyorum sana. Ya.
Lan lan oğlum nasıl yapmadın lan?
Yapmadım lan.
Nasıl yapmadın oğlum?
Ne yapıyorsun?
Tamam oğlum ne bağırıyorsun lan sen de?
Sen ne yapıyorsun ya?
Tamam oğlum sakin olun. Gel buraya. Gel otur buraya.
Ya abi.
Şşş. Oğlum video çekiyorduk, onu şey yapıyorduk ya. Şey yapmıyor.
Ya ne videosu, üstüne çıktınız geldiniz, o size ses neydi ya?
Ya bir şey yok işte diyorum ya. Video çekiyorduk.
Sen ne bağırıyorsun lan?
Sen ne yapıyorsun burada? Ne oldu?
Oğlum bana yapılmaz bu. Anladın mı?
Hala ne diyor ya? Allah'ım yarabbim delireceğim şimdi.
Kardeşim.
Ya ne oldu ne? Biriniz cevap versin.
Senin bu abin gitmiş benim manitama yazmış. Ne olacak?
Lan yok öyle bir şey. Yalan atıyor lan. Öyle bir şey yok. Yazmadım.
Oğlum konuşsana, sevgilime yazmış ha.
Neden yazdın?
Benim sevgilim benim.
Senin mi?
Evet.
Ya neden?
Lan oğlum bana niye saldırıyorsun? Ona saldır.
Sen niye yazıyorsun? Neden? Sen niye yazıyorsun? Sen el alemin kızını niye yazıyorsun? Neden?
Ne yazması oğlum?
Sen niye yazıyorsun?
Cevap versene oğlum. Kıza bile cevap veremiyorum. Bana vereceğim.
Bu oğlum.
Ya neden?
Oğlum şaka mı yapıyoruz lan bana? Kafayı yedim ha. Mal mısınız ya?
Ya neden? Neden ama?
Allah Allah.
Oğlum ortada an mesajlar burada. Burada mesaj burada.
Lan yok.
Abi öyle şey yapmaz.
Yapmış.
Sizin gibi değil.
Yazmış.
Bakayım. Bakayım. Heh.
O gördü zaten, baksana durumundan belli.
Ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Oğlum yazamazsın. Sen onu yapamazsın.
Lan yazma.
Ya kız mı bitti Türkiye'de ya?
Lan oğlum bak bak kendin söylüyorsun.
Gel.
O kadar kız varken ben niye seni...
Ben ne bileyim oğlum senin.
Kız bizden önemli mi? Kız bizden önemli mi? O kadar sana şey yaptık ya.
Bak dua et ki çocuklar var. Yoksa farklı bir şey olurdu da neyse. Ben şey yapmayayım. Sen geliyorsun. Benim manitama yaz. Benim evime geliyorum, video çekeceğim. Ne yapayım ben?
Lan yazmadım.
Oğlum yazmış.
Bak yarın bir gün o kız benim yazmadığım ortaya çıkar. Bu sefer özür dilersin.
He.
Bu sefer ben senin yüzüne bakmam, haberin olsun.
Ya kardeşim ben güveniyorum.
Tamam bak haberin olsun. Tamam sen güvenmeye devam et.
Ben ciddi ilişkim.
Sen güvenmeye devam et. Biz gidiyoruz. Tamam mı? Bundan sonra tamam çekmezsen çekme kanka.
Lan ben sana zaten video çekmem oğlum da. Sen yürü git.
Ben daha bir şey demiyorum.
Selam bile verme bana da.
Tamam verme. Tamam geç.
Çakacağım ağzınıza.
Oğlum gerçek mi?
Abi ama aslında biz video çektik. Kandırdık onları.
Arda oğlum durun, nereye gidiyorsun?
Ya şaka.
Kardeşim kral beğendiniz. Şakaydı.
İlkbaharım kışa döndü o zalimin yüzünden.
Oğlum yazmadım diyorum çünkü ben biliyorum yaz.
Kanka yazmıştın ama.
Yaz. <laughs> Oğlum yazmadım. Abi kafayı yedirttin bana ya.
Baba biz yaptık ya.
Abi,
Odada kamera neredeydi?
Ya sen oğlum biz bu işe yeni gelmedik.
abi, bana bak, bana bak, bak, bakın, bak, bak abi, bak, bak, var ya, aslında senin sevgilin yok, bunlar yalan.
Geri geldik. He. Hayır var.
Yok!
Hayır var.
Döv döv abi döv.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya neden senin sevgilin var? Keşke olmasaydı. İnşallah sevgilin geberir, ölür.
Hakkını helal et.
Helal olsun be.
Ölsün sevgilin gebersin.
Gel gel gel.
Ölsün zehir içsin gebersin.
Tövbe. Bu ne diyor oğlum?
Başka şey mi bulamadım bak.
Senin abi, abi senin sevgilin var mı ya gerçekten?
Vallahi kusura bakma ama YouTube'a hoş geldik mi?
Eğer varsa bak abi
Bunun haberi yoktu değil mi?
Yok oğlum ne haber olacak?
bak, bak eğer varsa bak, bak eğer varsa bana bakın, bakın bakın.
Boğazıma acıdı bağıra bağıra ya.
Eğer varsa, varsa eğer seni toprağa gömeceğim.
Neyse orada bir tık aksiyon yükseldi. Bu arada
O şey benim şimdi bu arada.
şunun haberini verelim.
Söyleme.
Söyleyeyim mi?
Yok tam spoiler verme.
Güzel bir proje geliyor gibi.
Ha ha geliyor geliyor
Gibi.
<laughs>
da <laughs> geliyor da dur daha şey değil, tarihi belli değil.
İnşallah.
Evet, olunca Instagram hesaplarımızdan görebileceksiniz.
Size sürpriz geliyor.
Instagram'larınız buradan çıktı. Bizim kanalımıza, Arda'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Şimdi girecek miyiz?
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Hayır.
Abone olun artık, dayak yiyecektim az daha ya. Ya böyle şey mi olur ya?
Vallahi yani ama gerçek
Zaten dayak yemiş.
Haksız yere day...
miydi yoksa?
Bari yapsaydım da öyle dayak yeseydim. <laughs> Keşke yazsaydım kıza.
O zaman bu kapıya gidemezsin kardeşim. <laughs> Hadi Mucize kanalı sonlandır bakalım.
Bay bay.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.